Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çilek motifi nasıl yapılıyor onu sizlerle paylaşacağım. Umarım güzel bir anlatım olur. Seyrettiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. O zaman hadi birlikte örelim. Şimdi e, çileğimi nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, hemen iki zincir çekelim. İki zincir çekelim ve ilk zincirimizin içine batalım. Burada bir zincir çekerek geri dönelim. Bir zincir çektim ve geri döndüm arkadaşlar. Şimdi bu ilk ilmeğimin tepesine battım. Burada sık iğne kullanıyorum. İkinci kez aynı yere battım. Üçüncü ise tam bu kenara, bu kenara batacağım. Üçüncüyü de köşeye batarak üç ilmeğimi yaptım. Bir zincir çekiyorum ve örgüyü çeviriyorum. Çevirdikten sonra ilk ilk tepeye batıyorum. Şimdi ilmeklerimi dörde çıkaracağım. İkinciyi yaptım. Üçüncüyü yaptım ve dördüncüyü köşeye yapıyorum. Tam bu köşeye şöyle ilmeklerimizi dörde çıkaralım. Şöyle ilmeklerimi dörde çıkardım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum ve ilk boşluğa batıyorum. Bu sırada ilmeklerimi beşe çıkaracağım. Şu bir, iki, üç, dört, beşinci tam bu köşeye batıyorum. Bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Aynı şekilde ilk boşluğa batıyorum ve devam ediyorum. Burada ilmeklerimi altıya çıkartıyorum. üç, dört, beş ve altı. Şimdi bir zincir çekerek tekrar geri döndüm. Aynı şekilde ilmeklerimi bu sefer yediye çıkartıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve ve yedi. Arkadaşlar yedi ilmeğim oldu ve bir zincir çekiyorum. Şimdi burada ilk boşluğa batmıyorum. İkinci boşluğa batıyorum ve ilmeklerimi altıya indiriyorum. iki üç dört beş altı. altıya indirdim. Bir zincir çektim. Geri döndüm ve burada yine ilkine batmıyorum. İkinciye batıyorum ve ilmeklerimi beşe indireceğim. iki üç dört beş. beş. Şimdi arkadaşlar çileğimin etrafında bir tur döneceğim. Bunu da yapmamdaki sebep çileğimin etrafı daha güzel dursun diye. Onun için bir kez çileğin etrafından döneceğim ve burada tam bu köşede bu köşeye iki kez batacağım. İki kez battım. Daha sonra her sıraya birer kez batarak aşağıya doğru iniyorum. Şimdi arkadaşlar başlangıç noktasına geldim. Burada başlangıç noktasındaki halkaya üç kez batıyorum. üç. Her, her sıraya birer kere batarak yukarıya doğru çıkıyorum. Ve bu arada başlangıç ipimi arkada gizliyorum.
Üst kısma kadar geldim. Burada arkadaşlar şöyle e, ilk ilmeğe battım. Sonrasında ikinci ilmeğe sonra ikinci ilmeğe batıyorum. Kaydırma e, yöntemiyle buradan bu şekilde çıkıyorum ve bir zincir atarak çileğimi tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Çileğim şu anda bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada ipimi keseceğim. Fakat ipimi biraz uzun bırakıyorum. Burada çünkü ipimle daha sonra çileğin kazağı dikimini yapacağım bu iplikle. Onun için ipimi biraz uzun bıraktım. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu kapatalım. Açılmasın. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar yaprağımı yapmaya sıra geldi. Şimdi yaprağımı nasıl yapıyorum? Şimdi de onu görelim. Yeşil ipimle devam ediyorum. Şöyle üç zincirle başlıyorum. Sonra ilk zincirimin içine giriyorum. İlk başta yapmış olduğum zincirin içine giriyorum. Burada dört tane zincir çekiyorum. üç, dört ve çileğimi alıyorum. Ve üst kısım, ön kısım yani. Şöyle tam bu halkamızı çileğimizin ortasına parmağımla bu şekilde tutarak yaprağımı çileğimin üzerine öreceğim. E şimdi tam ortasında halkamı tam çileğin ortasında tuttum ve burada en köşeye ulaştım. Bir ilmeğe battım ve yaprağımı buraya sabitledim. Sonrasına dört zincir çekiyorum ve şimdi burada dört zincir çektikten sonra burada yapmış olduğum başlangıç noktasındaki halkanın içine batıyorum. Battıktan sonra tekrar dört zincir çekiyorum. dört zincirimi çektikten sonra tekrar parmağımla parmağımla yaprağımı çileğimin ortasına yerleştiriyorum. Tamamen doğaçlama yapıyorum bunu arkadaşlar. Yani şu sıraya batacağım, bu sıraya batacağım diye şekilde düşünmüyorum, yapmıyorum. Sadece burada amacım çileğimin üzerindeki yaprağım şık dursun ve doğal gözüksün. Onun için herhangi bir kural kullanmıyorum. dört zincirimi çektikten sonra arkadaşlar yine çileğimin herhangi bir ilmeğine batıyorum. Sonra dört zincirimi çekiyorum. üç, dört ve tekrar ve tekrar buradaki halkamın içine giriyorum. Bu arada bu başlangıç noktasındaki iplikleri de burada saklamaya, gizlemeye çalışıyorum arkadaşlar. E, battıktan sonra tekrar dört dört zincirimi çektim.
Ve aynı şekilde buraya batacağım. Bu arada e, bunu burada tutalım. Şöyle arkadaşlar herhangi bir yere batacağım. Şöyle battım. Ve arkasından dört tane zincirimi çekiyorum. Tekrar halkamın içine döndüm. Sonra dört zincirimi yapıyorum. Tekrar bir ilmeğine battım. Sonrasına dört zincirimi tekrar çektim. Halkanın içine batalım. Halkamın içine battım. Şimdi tekrar dört tane zincir. Tekrar şöyle batalım. Sonra tekrar dört zincir çektim ve yine halkamın içine batacağım. Tekrar dört zincir daha çekiyorum. Ve şimdi arkadaşlar burada yaprağımın son tanesini yapacağım. Bunun için burada köşede şu kısma batalım. Ee, şöyle battıktan sonra dört zincirimi tekrar çekiyorum. Ve halkamın içine tekrar batıyorum. Burada halkamın içine batarken arkadaşlar aynı zamanda çileğimin orta kısmındaki ilmeğe giriyorum ve bunları birlikte örüyorum burada. Bu şekilde. Burada şimdi üç zincir çektim ve yine halkama batıyorum. Arkadan çıkartıyorum ve kaydırma yöntemiyle zincirimi kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar ve sonrasına e, zincir çekiyorum ve şimdi ipimi ipimi saklayacağım. Şöyle arkaya geçtim. Şöyle herhangi bir ilmeğe girdim. Burada ipimi saklıyorum. Bunları sağlam yapalım ki daha sonra açılmasınlar ve yaprağımı e, bitirdim. Temizleyelim. Şunu da temizleyelim şuradan.
Evet arkadaşlar, çileğim bu şekilde yaprağımızı da yaptık. Şimdi tohumlarına sıra geldi. Siyah ipimi aldım. Şurada bir düğüm attım. Tamamen doğaçlama yapıyorum. Nizami olmasına gerek yok. Tam yaprağın altından girdim ve bir alttan tekrar arka yüze geçtim. Burada bu atmış olduğum düğüm içinden iğnemi geçiriyorum ve burada ipimi arkada sabitlemiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar diğer tohumlarımı yapacağım. Yanındaki ilmeğe girdim ve ipimi çıkardım. Hemen alta girdim. Bu şekilde tohumlarımı yapıyorum. Öyle bir üstten bir alttan. Ee, yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şuraya bir daha girelim. Şöyle. Yani burada tohumlarımı rastgele yapıyorum. Ee, herhangi bir sıralaması yok. Tamamen doğaçlama tohumlarımı serpiştiriyorum bu şekilde. Ee, evet arkadaşlar, çileğim bu. Şimdi bu ipimi burada gizleyeceğim. İpimizi gizleyelim. Şöyle ipin içinden geçirelim. E, ipin içinden geçirince daha sağlam oluyor. Şöyle. Bir kere daha yapalım.
Çileğimi tamamlamış oldum arkadaşlar. Bu ipi de dikmek için kullanacağım. Beni sabırla sonuna kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar daha sayfam çok yeni. Eğer beni takibe alarak desteklerseniz çok mutlu olurum. Takiplerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.